Yeni Blackpink üyesi ile tanışın. T.O.P., Blackpink ile aynı şirketten olan T.O.P. Big Bang grubunun üyesi. Big Bang grubu çoğu zaman Blackpink'i neşelendirmeye çalıştı, performanslarını yaptı ve onlara şirketteki abiler olarak iyi davrandılar. Hatta danslarda onlara katıldılar. Big Bang ve Blackpink'in dostluğunu burada anlatmamıza gerek yoktur diye düşünüyorum. Herkes iki grubun da YG şirketinde olduğunu ve iyi anlaştıklarını biliyor. Asıl habere gelirsek Temmuz'un 20'sinde Big Bang üyesi T.O.P'nin Instagram'dan paylaştığı bu gönderi Blink'leri güldürdü. Blink'ler ona Blackpink'in 5. üyesi diyerek şakalaştılar. T.O.P. bu videoyu bir fandan almıştı. Bu paylaşımıyla herkesi eğlendirdi.